Hazırım. Sevgili dinleyicilerim, seyircilerim, Allah ile konuşan iki peygamber var. Bir tanesi Miraç'ta Hazreti Muhammed Mustafa, diğeri Tur Dağı'nda Hazreti Musa. Hazreti Musa Allah'a şunu sordu. Allah'ım dedi, beni peygamber yarattın, e, günahsız da yarattın, cennetlik yarattın. Çok merak ediyorum, cennet komşum kim olacak? Cenab-ı Rabbim cevap verdi. Dedi ki, bitişik şehirdeki kasap senin cennet komşundur. Hazreti Musa şaşırdı. Ya Rabbi dedi, beni peygamber yarattın, günahsız yarattın. O kasap ne yaptı da bir peygambere cennette arkadaş olmayı hak etti? Git gözlerinle gör ey kulum dedi Musa'ya. Gitti, kasabı hemen buldu, selam verdi, içeri girdi ama dükkan boş. Dedi, Rabbim bana adresi doğru verdi. Ben mi yanlış anladım? Bir baktı ki arka tarafta bir kapı daha var. Küçük bir kapı, bir ardiye gibi bir yer var. Bir de oradan kafayı uzattı ki o kasabı gördü. Kasabın arkası dönük bir sepetle uğraşıyordu. Sepete zembil deniyor o zamanlar. Sepetle uğraştı. Aradan bir on beş yirmi dakika geçti. Döndü dedi ki ve aleyküm selam dedi ey yabancı. Musa biliyordu onun e, cennet komşusu olduğunu ama tabii ki kasap tanımıyordu. Dedi ki kusura bakma dedi, biraz meşguldüm. Dedi ki Hazreti Musa, merak ettim dedi, o sepette ne var? Dedi önemli değil. Benim için önemli dedi. Belden aşağısı olmayan annem var dedi. Musa'nın gözleri doldu. Hizmetini yaptım dedi. Ee, zararlı hayvanlar farelere zarar vermesin diye yukarıya çekiyordum, sen geldin. Peki dedi, merak ettim. Sana bir şeyler söyledi. Sen de ona üç defa amin, amin, amin dedin. Ne dedi sana? Adam yine yaptığı işi önemsemedi. Önemli değil dedi. Musa dedi, benim için önemli, söyler misin lütfen dedi. Yahu dedi, şimdi ben buna hizmet ediyorum ya. Hani temizliğini yapıyorum, karnını doyuruyorum. Bana diyor ki oğlum bana çok güzel hizmet ediyorsun. Dilerim Allah'ımdan cennetlik olasın ve Peygamber Musa'ya da komşu olasın. Musa'nın gözleri dolmuştu zaten, taştı. Dedi ki müjdeler olsun sana dedi. Sırf annene yaptığın bu hizmetten dolayı cennetliksin ve dahi ben Musa'yım, bana komşusun dedi. Hazreti Muhammed üç basamağa çıktı ve orada şöyle bağırdı. Burunları yerde sürsün inşallah. Burunları yerde sürsün inşallah. Burunları yerde sürsün inşallah. Cemaat böyle irkildi. Hiç beddua etmeyen Muhammed Mustafa e, beddua ediyordu. Aşağı inince sordular. Ey Allah'ın Resulü, kimin burnu yerde sürtecek? Dedi ki siz göremezsiniz dedi. O ara Cebrail bana geldi. Bana gözüktü, size gözükmez. Bana dedi ki Allah diyor ki de Muhammed'e, o da desin ümmetine. Bir evladın yanında anne babası yaşlanır da o evlat anne babaya hizmet ve hürmetle duasını alıp cennetini kazanamazsa o evladın burnu yerde sürsün inşallah, yerde sürsün inşallah, yerde sürsün inşallah. Teşekkür ediyorum.